Paranın sadece cebimizde değil, önce zihnimizde kazandığınızı hiç düşündünüz mü? Herkesin dilinde ekonomi, herkesin aklında nasıl daha iyi geçinebilirim sorusu. Ama asıl soruyu, para ile ilgili düşüncelerim bana nasıl hizmet ediyor, nelerimi engelliyor, nelerimi açığa çıkarıyor diye hiç sordunuz mu? Bugün paranın zihnimizdeki gücünü, farkındalıktan yatırıma uzanan o zihin yolculuğunu hem bilimsel hem de içimizi ısıtan bir bakışla birlikte keşfedeceğiz. Eğer bu yolculukta bana eşlik etmek istersen, hoş geldin, Zihnance kanalındasın. Burada para sadece rakam değil, bir enerji, bir bilinç ve insanın kendini yeniden yaratma aracı. Hadi birlikte iç yolculuğa çıkalım. Çünkü gerçek zenginlik önce içeride başlar. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım, iki çocuk annesi, özel sektörde çalışan, her ay ay sonunu nasıl getireceğini düşünen binlerce insan gibi kendini bir çıkmazda bulmuştu. Bütçe yapıyorum, harcamaları kısıyorum, yine de yetmiyor. Sanki para bana küs gibi diyordu. Biraz sohbet ettikçe fark ettim ki sorun sadece gelirin gideri karşılamaması değil, zihin para konusunda kendini sabote ediyor. Bu sabote eden sesleri tanımadan hangi artırımı yapsak, hangi işte çalışsak ya da ne kadar ikramiye gelse de huzur gelmiyor. Tıpkı yağmurlu bir İstanbul sabahında otobüs durağında beklerken cüzdanında ne kadar para olursa olsun içinizdeki kaygının hiç eksilmemesi gibi. O yüzden bugün biraz daha derinlere, parayla ilgili zihnimizde neler olup bittiğine ineceğiz. Türkiye'de enflasyon, artan yaşam giderleri, maaşların erimesi, işsizlik, bunlar sihirli değnekle çözülecek şeyler değil. Ama ne kadar zor olursa olsun her birimizin kontrol edebileceği bir alan var, zihnimiz. Parayla ilgili inançlarımız, geçmiş deneyimlerimiz, hatta çocukken ailemizden duyduğumuz para kolay kazanılmaz ya da çok para göz çıkarır gibi cümleler bugünkü finansal davranışlarımızı şekillendiriyor. Bilimsel olarak buna para şemaları diyoruz. Psikoloji profesörü Brad Klons'un araştırmaları gösteriyor ki, parayla ilgili negatif şemalarımız varsa, örneğin para kazanmanın kötü bir şey olduğuna, paranın elden çabuk gideceğine inanıyorsak, bilinç dışı olarak elimizdeki fırsatları da kaçırıyoruz. Zihinsel para farkındalığı işte burada devreye giriyor. Bu noktada davranışsal ekonominin bize söylediği çok temel bir gerçek var. İnsanlar parayla ilgili kararlarını çoğunlukla mantıkla değil duygularla alır. Bunu Daniel Kahneman'ın hızlı ve yavaş düşünme teorisinde net olarak görüyoruz. Hızlı düşünme sistemi anlık duygularla kararlar alırken yavaş sistem daha bilinçli, rasyonel hareket eder. Zor ekonomik koşullardaysa hemen hemen herkes hızlı sisteme teslim olur. Alışverişte indirim var kaçırmayayım telaşıyla ani harcamalar yapmak, kredi kartını biraz fazla zorlamak, bunların arka planında beynimizin bize oynadığı oyunlar var.
İşte bu yüzden finansal farkındalık önce zihinsel bir duruş gerektirir. O an durup bu harcamayı gerçekten istiyor muyum yoksa sadece anlık bir rahatlama için mi yapıyorum diye kendine sormak ilk büyük adım. Spiritüel farkındalık ise burada yeni bir kapı aralıyor. Birçok spiritüel öğretide para bir enerji olarak görülür. Verdiğin enerji hayatına geri döner. Paraya olan bakış açımızı değiştirdiğimizde evrene verdiğimiz mesaj da değişiyor. Sabahları bugün bana gelen her gelire şükrediyorum, elimden çıkan her para bana huzur ve bereket olarak döner diye bir cümleyle güne başlamak sadece motivasyon değil, bilinçaltına yeni bir kod yüklemektir. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki şükür ve minnet duygusu finansal stresi azaltıyor ve insanları daha sağlıklı finansal kararlar almaya yönlendiriyor. Çünkü şükreden insan sahip olduklarının farkında olurken sürekli eksik hisseden kişi ne kadar parası olursa olsun zihinsel olarak yoksunluk halinden çıkamıyor. Şimdi paranın zihnimizdeki bu gücünü fark ettik. Peki günlük hayatta ne yapabiliriz? Öncelikle gelir gideri düzenli olarak yazmak, bir finansal günlük tutmak bilimsel olarak kanıtlanmış en etkili yöntemlerden biri. Çünkü kayıt altına alınan her harcama, gözümüzde büyüyen her şey çok pahalı endişesini somuta çevirir. Gider kalemlerini gruplandırıp hangi harcamaların gerçekten elzem, hangilerinin ise alışkanlıktan ya da duygusal ihtiyaçtan kaynaklandığını görmek, tasarruf yapmanın ilk adımıdır. Mesela günde bir bardak kahve için harcadığınız parayı düşünün. Her gün otuz lira harcadığınızı varsayalım, ayda dokuz yüz lira. Yıllık on bin sekiz yüz lira. İşte damlaya damlaya göl olur dediğimiz tam da bu. Sadece bir alışkanlığı değiştirerek yıl sonu için kendinize bir yatırım fonu ya da acil durum hesabı yaratabilirsiniz. Bir başka önerim en kötü gün bütçesi oluşturmaktır. Enflasyonun bu kadar yüksek seyrettiği, maaşların yetmediği bir ortamda acil durum fonu bir lüks gibi gelebilir. Ama her ay ister elli lira, ister beş yüz lira, küçük de olsa kenara koyacağınız birikim finansal özgürlüğün ilk anahtarıdır. Bilimsel olarak beklenmedik harcamalara hazırlıklı olmak insanın kaygı düzeyini azaltır. Bu da daha sakin, daha bilinçli kararlar almanıza imkan tanır. Ayrıca alışveriş yaparken ihtiyacım gerçekten var mı yoksa anlık bir heves mi diye kendinize iki dakika düşünme izni verin. Psikologlar bekleme süresinin dürtüsel harcamaları yüzde kırka kadar azalttığını söylüyor. Bunu bir de gerçek bir örnekle pekiştirelim. Hatice Hanım, İzmir'de yaşayan emekli bir öğretmen. Uzun yıllar boyunca ay sonunu zor getirmiş. Sonra parayla ilgili inançlarını değiştirmeye karar vermiş. Para bana zor geliyor demek yerine bugün sahip olduklarım için minnettarım, küçük de olsa birikim yapabiliyorum demeye başlamış. Her gün harcamalarını defterine yazmış, market alışverişinde indirimleri takip etmiş, ihtiyaç fazlası hiçbir şeyi almamış.
Üç yılda küçük küçük biriktirdiği ile çocuklarına, torunlarına destek olmuş, hatta pandemi döneminde aşevine bağış yapacak kadar güçlenmiş. Hatice Hanım'ın başarısı büyük yatırımlar yapmasında değil, zihinsel dönüşümde ve farkındalıklı hareket etmesinde yatıyor. Çünkü parayla ilişki rakamlardan çok daha fazlası. Bir bilinç, bir tavır, bir hayat duruşu. Şimdi sen kendi finansal yolculuğuna şöyle bir bak. Parayla ilgili en çok hangi düşüncelerin seni sabote ediyor? Hangi atasözleri, hangi aile hikayeleri bilinçaltında hala yankı buluyor? Paranın gözü kördür mü yoksa ak akçe kara gün içindir mi sende ağır basıyor? Bugün sadece bir harcamanı gözlemleyerek başlayabilir, zihinsel olarak yeni bir sayfa açabilirsin. Kendine şu sorumu isterim. Parayla ilgili en derin inancım ne ve bu inanç bana hizmet ediyor mu, beni sınırlıyor mu? Hayatındaki finansal gücü yeniden keşfetmek, daha bilinçli adımlar atmak, paranın sadece cebinde değil zihninde de akmasını sağlamak istiyorsan, Zihnance kanalına abone olmayı unutma. Sorularını, hikayelerini ya da yaşadığın farkındalıkları yorumlara yaz ki bu yolculukta yalnız olmadığını birlikte hissedelim. Unutma, asıl zenginlik içimizde başlar ve ancak bilinçle büyür. Şimdi birlikte zihinlerimizi zenginleştirme zamanı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.